Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamıyoruz. Evet. Bugün Happy Wheels ile karşınızdayız. Bir değişiklik olsun dedim. <gasps> Evet. Çok şey. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki korona var. Ee, bu ve temizliğinize dikkat etmelisiniz. Ee, çok titiz olmalısınız. Bu ne? Ha. Evet. Biliyorsunuz ki korona var. Yani dikkatli olun. Ee, size de bulaşmasını istemiyorsanız e, temiz davranmalısınız. Ee, biliyorsunuz bu korona yüzünden birçok kişi hmm, her neyse birçok kişi korona yüzünden böyle oldu. Ee, yani kendinizi temiz saklamayı unutmayın ve bu videoya like atıp kanalıma da abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet. Geç. Hayır, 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 hayır. Ah, maymuna oturmalık. Güzel. Adamlar güzel tasarlamış. Aa, basitçe kazandı. Basit. Abi reklam var. Ne ya? Aa, reklamlardan bıktım sandım artık. Ne kadar bekleyeceğiz acaba? Lütfen artık bit. Bit. Senin buradan bitmen gerekmiyor mu? Ha, bitti. Eee. Ha. Ne oluyor? Ha, bastığımız şeyler oldu. Ağır çekim gibi. Ha, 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 ha. Abi öldüm sandım. Ama böyle de korkutma olmaz ya. Korkudan. Abi ben beceremiyorum. Ha?
Ah, ah. Abi ben bu yoldan gideceğim ya. Anladığım kadarıyla dikkatli olmak lazım. Geçebiliriz. Biz başarabiliriz. Hala vuruyor ya. Tuzak evim yok ki. Buna bak. Abi ne zaman öleceğim? Balerina falan mı istiyor? Nasıl böyle şeyler beceriyor? Abi beceremiyoruz. Şimdi geliyoruz. Aa, isim verelim mi? Mesela bunun ismi Murtaza olsun. Arkada da çocuğu var. Onun ismini de o çocuğun ismini ne koyalım? Şimdiye kadar başardığım tek şey buydu. Ne koyalım ya? Murtaza sanırım bu küçük şey onun çocuğu. O diğerini de çok tamam. Bunu biliyorsun da. Ee, abi nasıl bisikleti bu? Bakın. Oh. Oha. Evet asla adamın böyle kaldı. Aa. Ölmeyi hak ediyorsun. Abi döner yapalım. Sahne daha fazla. Evet. Ee, ay şimdi biz bu... Aa, nasıl bir oyun lan bu? Kendi tabletimi böyle düzeltebilir miyim acaba? Buradan bakarım. <laughs> Ama bizde bu parçalar yok ki.
Oh şükür. Evet. Seni şimdi aşağı salıyoruz ve kendimizi öldürmek uğruna. Hadi. Çok kötü öldük. Ah. Ah. Hui. Mahmut oğlum beni kurtar. <gasps> Kendi oğlum. Tamam, Mahmut olsun bunun ismi, öğrendim. Hui. Evet öldüm. Bunu da beceremedik. Çok harika. Ben neyi becerdim? Dan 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 dan. Bu neymiş? Ölmek için geliyorum. Öldürün beni. Ölmüyorum. Bum. Dış. Bum. <gasps> Ne güzel öldü. Bum. Ne yani, bunu mu geçemeyeceğim? Hmm, aa. Üzerinden atladı. Aa, gizli geçit varmış. Ben diyorum burada mahkum kaldım. Ve ve babam. Dan. Kazandık. Bak bu kolay. Aa, balık var. Balık. Ah. Allah aşkına Allah için ben bunu nasıl yaptım? Acaba benim gibi bu oyunu becermeyen insanlar var mı? Sanırım bir balığın yanına gitmeye çalıştım. Ne oldu? Ha, ha. <laughs> No. Hayır. Hayır, burada tutsak kaldım. Ne yani? Beni top gibi oynatıyor baksanıza. O Tamam, tekrar. Aa, ben daha o bölümü geçemiyorum. Nasıl? Tamam. Dikkatli oynayacağız. Hiçbir şeye merak salmayacağız. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Ah ah ah. At beni yukarı. Az kalsın ölüyordum. Dın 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 dın. Hola! Hoya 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 hoya. Yaptım. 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 Tekrar yapmak istiyorum ya, bu çok şey oldu. Keşke yapmasaydım bunu. Yaptım, yaptım, yaptım. Ben seni geçerim.
Ah. Hu, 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 hu. Dın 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 dın. Kolsuz bir şekilde gidiyorum. Aa, asansör. Oo. Asansör dans ettir beni. Kolum da zaten havada. Ah, ölmek için daha çok gencim. <gasps> Aa, ben bunu nasıl öldüm ya? Evet. Mortis gelse de beni yese. <laughs> Tutamıyorum da bir şey. Abi. Çok gıcık oldum ben bu bölüme. Evet, Facebook, Facebook sanki bizde yok. Evet, aslında yok. Yanlışlıkla sildim. Her neyse. Oh, sonunda. Git buradan. Git. Git. Ah! Şimdi dikkatlice oynayacağım. Hoşuma gitti falan yok artık. Aa, açılmış. İstediğimde çok sevdim. Mahmut. Murtaza ve onun çocuğu Mahmut. Ah, dur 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 dur. Arkada ne vardı? Meraklıyım. Evet, Mahmut öldü. Hoşuma gitti onun ölmesi. Benden iyidir. Tamam Mahmut. Bu sefer seni öldürmeyeceğim. Ha. Keşke ölsen de kurtulsam. Aa, ben burada sonsuz döngüde kaldım. Ha, kalmamışım. Boom. Aa, ne yaptım lan ben? Takla. Hui. Ha. Hayır, yine sonsuz döngü. Ta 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 ta. Düşünsenize bir adam bunu yapıyormuş. Ve orada atıp tuttuğu bir kaskım var.
Ben nasıl geçeceğim buradan? Geç. Aa, ben burada sıkışıp kaldım. Aferin bana. Karakter değişikliği. Bum. Yaşlı dede. Ee, ben sıkıldım. Bana para ver. Da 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 roket var, çok güzel. Vay. Bu dede çok iyi. Senin roketin var. Paraya ihtiyacın yok ki senin. At tut beni at. Vay. Helal olsun sana dedi. Ben ama tekerleklerle bunu nasıl geçeyim? Tekerlekli arabayla. Aa, geçtim. Ee, hazırız. Aa. Uda. Uda. Ah, ah, hayır. Sınırsız mı acaba bu? Sınırsız müthiş. Abi senin bu fırlatıcıya ihtiyacın yok zaten, kendin uçuyor. Sakattım, şimdi daha sakat oldum. Şimdi bunu seçe... Evet, motosiklet. Aa, bunun da var. Kızı öldürmem gerek. Havaya otur beni. Hala. Ah, kafasını patlattı. Şimdi daha çok patlattı. Başarabilmeyiz. Anlaşılan yapabileceğimiz tek şey. Bana para. Aa, bu reklama sinir oluyorum. Şaka yapıyorum. Dağıtıcılar. Dın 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 dın. Her şeyi dağıtıyorlar. Hello. Soyguncular sanırım bunlar. Hadi başarabilmeyiz. Ta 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 ta. Wee. Boom boom. Fırlat beni. Daha çok fırlat. Daha. Ay bir buraya geçemedim ya. Sinir oldum. Sinir krizi. Sinir krizi. Sinir krizi. Ben neden arkaya doğru atıyorum ki? Sen dümdüz yukarı atma.
Bum. Aa, bam. Hazırım. Allah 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 Allah. Abi gözlerim kapalı geçermişim ya burayı. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar proyum.
E ama ikinci bölümü geçmek
istiyorum ben.
Oh,
neyse bundan yok artık. Bir ninenin arabası bunu yapabilir mi? Allah rahmet eylesin. Ekmek.
Hayır, ekmek yere düşmemeli. Hayır.
Ne yapıyorum ben?
Ah.
Ah. Ah. İyi oldu sana. Ezdivar yaptı. Şimdi ekmek G S B T ekmek dinle beni. Sonra pişman olur. Ne? Evet. Evet. Şimdi tam şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Mahmut görmesin. Bam, daha yükselince. Ama şimdi yapabilirim. Gaz ver, gaz. Kaç, önden gel. Kaç. Aşağıda da var. Geçseydim çok iyi olurdu ya. Dur bir dakika. Bam. Şimdi özümü ileri doğru atıp sonra böyle sonra böyle. Bu çocuk neden hiç ölmüyor? Ölümsüzlük hilesini vurdu. E, tıkladım ama. Hayır. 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 Hayır.
Çok öldürmek oluyor. Benim de yakışıklı arkadaşlar. Havaya uçmalı uçmalı bir şey yok mu? Evet. Ben de diyorum orada run falan yazıyor. Run yazıyor. Aa, bak bu oyun güzelmiş. Evet, reklamın bitmesini bekliyoruz. Aslında ben bu oyunu oynayabilirim. Evet, Sheila tırmanıyor. Evet.
Arkadaşlar şimdi dikkatlice
Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz ve bay bay.